Doruk. Oğlum bir tane. Hoş geldin evine.
Hoş buldum.
Nasılsın? İyi misin? Aç mısın? Sana hemen bir şeyler hazırlatayım mı? Bir şey içmek ister misin?
İyiyim. Gerek yok.
Dur bir dakika, sen rahat mısın orada öyle? İstersen salona geçelim ha?
Anne, iyiyim dedim değil mi? Oturur musun? Konuşmaya geldim. Hani kaç gündür arıyorsun ya.
Sen de açmıyorsun. Pardon, bir kez açtın. Onda da Aslı açtı. Şile'den dönüyormuşsunuz beraber.
Evet, araba kullanıyordum. Aslı cevap verdi.
O hemşire kızla Şile'de ne işin vardı ki acaba?
Dağıttığın kafamı toparlamaya çalışıyordum. Ayrıca hemşire sen olmuş yani buna mı takıldın? Ben senin aksine arkadaşlarımı mesleklerine ve konumlarına göre seçmiyorum anne. Ayrıca benle konuşmaya geldim. Sen neden bahsediyorsun Allah aşkına ya? Gidiyorum.
Doruk, lütfen tamam. Tamam oğlum. Otur lütfen, otur konuşalım.
Anne bak, ben bu durumdan çok mu mutluyum sanıyorsun? Ben seni affetmek, bu olanları unutmak ve evime dönmek istiyorum.
Dön o zaman Doruk.
Bunun tek bir yolu var. Abimle yaptığın o sözleşmeyi feshedeceksin. Tamam mı?
Tamam. Tamam oğlum. Sen yeter ki evine dön. Yeter ki beni affet.
Bir daha da sakın böyle bir şey olmasın anne. Tamam hadi gel ağlama.
Aslı, sen tatilde değil misin? Niye yatıp uyumuyorsun kızım ya? Takıldın peşimize sabahın köründe.
Ya sanki sen bir şey söyleyeceksin. Patlat gelsin arkadaşım.
Aslında çok güzel bir şey oldu da ben size onu söyleyecektim. Biz Doruk'la şey olduk.
Oldunuz, sevgili oldunuz, oh be. Ya ben biliyordum nihayet.
Kızım var ya, geç bile kaldınız. Sevgililik şahane ya.
Sevgili olmadık ki biz. Kanka olduk.
O nasıl oluyor öyle ya?
Nasıl oldu hakikaten?
Şimdi şöyle oldu. Doruk dedi ki, ben de öyle arada kalan şeyleri dedi hiç sevmem dedi. Seç birini dedi. Biz kanka mıyız dedi, sevgili miyiz dedi. Benim de sevgiliyiz diyecek halim yok ya. Kankayız kanka dedim. Demiş bulundu.
Ya Aslı'cığım, arkadaşım Doruk sana taktik yapmış. Sence senden etkilenmese, hoşlanmasa sevgililik şıkkını ekler mi listeye?
Aslı var ya, dümdüzsün arkadaşım. Dümdüzsün yani. Böyle beyaz sabun gibi kafan köpük köpük ya. Kızım bu çocuk bariz senden hoşlanıyor. Anla biraz ya.
Ama artık her şey için çok geç. Çünkü biz kanka olduk. Sonsuza kadar, iyi günde kötü günde.
Niye? İmza mı attınız kankayız diye? Bu çocuk sana oyun yapıyor. Boz oyunu. Sen şimdi bugün Doruk'u ara. Böyle ona çok zor bir kankalık görevi çak. Ama öyle bir şey olsun ki böyle gerçek kankaların katlanabileceği bir şey sadece.
Evet ya, süper fikir. Hem dayanamaz bir yerde patlar. Sonra her şeyi itiraf eder. Yani her şeyin bir oyun olduğunu.
Dizlerine kapanır, aşkını ilan eder.
Ya siz var ya, daha iyisiniz.
Günaydın Murat Bey.
Saat şu anda kaç Hayat Hanım?
8:55.
Peki sizin mesainiz kaçta başlıyor?
9'da.
Hayır küçük hanım. Sizin mesainiz patron işe gelmeden başlıyor.
Ve Murat Bey her sabah 8:45'te şirkette olur. Bunu zaten biliyor olman lazım.
Mesai saati neden 9 o zaman? 8:45 olsun.
Sorgulama, yap.
Baş üstüne. Başka bir arzunuz, pardon, komutunuz var mı?
Yapabilirsen şöyle adam gibi bir kahve içmek istiyorum.
Tatsız bir durum mu var? Ne oldu?
Yo. Murat Bey'in her zamanki hali. Ayrıca sen eceline mi susadın? Güne gergin başladığı zaman o gün mesai bitmek bilmez.
Ne yaptım ben ya? Neyse, ben beyefendiye kahvesini götüreyim. Bu konu daha fazla büyümesin.
Siz ne istemiştiniz İbrahim Bey?
Basın bülteni ve reklam metinleri geldi.
Gel.
Kahveniz.
Kahveniz dedim.
Ne yapayım? Görevinizi yerine getirdiğiniz için size alkış mı tutayım?
Ne oluyor Murat?
Yalnız mesai saatleri içinde resmiyeti ve mesafeyi korursak sevinirim.
Ne şimdi bu? Şaka mı ceza mı?
Yo, ben gayet taleplerini yerine getiriyorum ve kararlarına saygı duyuyorum.
Vur dediysek öldür demedik.
Bak Hayat, ben senin kadar oyuncu değilim. Bir öyle bir böyle davranamam. İş yerinde ilişkimizi saklayalım dedim. Ben de iş tarzım olmamasına rağmen kabul ettim. O yüzden mesai bitene kadar sen ben yok. Onun için. Şimdi izin verirsen işime odaklanmam lazım.
Peki, öyle olsun. Senin ne işin var burada?
Seni bekliyordum.
Niye, bir şey mi oldu?
Ben de aynı soruyu sana soracaktım. Çağla'nın yanında konuşmak istemedim. Her şey yolunda mı?
Onu hiç bilmiyorum. Kafam ultra karışık. Dün gece mesajlaştığım adam bu adam olamaz.
Derdi neymiş?
Sonra konuşalım mı? Şimdi benim işe dönmem lazım.
Sen bilirsin.
Siz diyor bana ya, siz.
Bak arkadaşım, iyi adam, hoş adam, yakışıklı adam. Ama kabul edelim dengesiz bir adam. Bunu biliyoruz zaten, normal.
Ya ne alakası var İpek ya? Adam demedi ki Hayat dedi, iş yerinde dedi, bilinmesin dedi, istemiyorum dedi. Gizli kalsın istiyorum dedi. Adam demedi ki Hayat dedi. Dedi dedi. Bu ne ya? İyice Emine teyzeye bağladım ben ha.
Tamam, ben bütün bunları demiş olabilirim. Dedim de ama bu kadar abartmasına ne gerek var yani?
Fix dize getirme. Benim dediğim olacak taktikleri bunlar. Oyuna gelme ha.
O zamanla gevşer canım benim. Sen üstüne gitme.
Aa yok yok.